Merhabalar sevgili, çok kıymetli, hürmete layık olan izleyicilerimiz. Efendim bu videomuzda UYAP Vatandaş Portalı üzerinden, diğer bir ifadeyle internet üzerinden dava açarken adli yardımdan nasıl faydalanabileceğimizi izah etmeye çalışacağız. Değerli izleyicilerimiz, önceki içeriklerimizde de altını sıkça çizdiğimiz üzere UYAP Vatandaş Portalı sayesinde adliyeye gitmeden, herhangi bir avukatla çalışma zorunluluğu olmadan kendi davamızı bilgimiz doğrultusunda kendimiz açabilmekteyiz. Fakat İdare ve hukuk davası açılışında davanın açılabilmesi için harç ödenmesi gerekli. Bu noktada aklımıza hemen şu geliyor: kişinin harç ödeyecek maddi imkanı yoksa ne olacak? İşte bu noktada adli yardım dediğimiz kıymetli bir kavram bizim dikkatimizi çekiyor. Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun 334 ve devam maddeleri bize özetle diyor ki, teknik detaylarına girip sizi böyle anlaşılmaz bir bağlama sokmak istemiyorum. Mealen kişinin maddi durumu harç ödemeye ve de davayı takip etmeye yeterli değilse adli yardım kapsamında bir, harçlardan muaf olabilir. İki, avukat talep edebilir. Devlet tarafından bu kişiye ücretsiz avukat tayin edilebilir. Bizler de bu videomuzda UYAP dava açılışında harçlardan muaf olabilmek için adli yardımı nasıl kullanabileceğimizi izah etmeye çalışacağız. E-Devlet üzerinden UYAP Vatandaş Portalı'na giriş yaptıktan sonra sol menüdeki dava açılış işlemlerini seçiyoruz ve de buradan hukuk veya idari dava açılış menülerini kullanarak işlemimize devam ediyoruz. Bir sonraki videomuzun konusu yüksek öğretimdeki arkadaşların not ve benzeri mağduriyetlerle ilgili nasıl dava açacağı olduğu için ben örnek olarak idari dava açılışından devam etmek istiyorum ve de dava aç diyerek ilgili ekranın açılmasını bekliyoruz efendim. Dava aç ifadesini tıkladıktan sonra karşımıza dava bilgileri ekranı geldi. Burada idare mahkemesini seçiyoruz. Bir sonraki videomuzun konusu olan öğrenci arkadaşlarımızın not mağduriyetiyle ilgili, çünkü ilgili mahkeme idare mahkemesidir. Örnek olarak ilde İstanbul seçelim.
Dava türü de bir sonraki videomuzun konusu olan eğitim, öğretim, yüksek öğretim öğrencisi ifadesini seçtik. Buradaki talep bilgisi kısmı çok önemli çünkü mutlaka adli yardım talepli ifadesini işaretlememiz gerekiyor. Peki sadece bir işaretle bunu gerçekleştirmiş sayılır mıyız? Kesinlikle hayır. Dilekçe aşamasına geçtiğimizde de mutlaka dilekçemizde bu minvalde bir paragraf bulunmalı. Bu paragrafı videomuz altında kopyalayabilmeniz için paylaşacağız. Sizler de kendi cümlelerinizde bu hususu özetleyebilirsiniz. Örnek olarak öğrenci bir arkadaşımızın nota itiraz davasını söylemiştik. Dolayısıyla öğrenci olduğu için bir geliri de olmayacaktır muhtemelen. Bu kişi netice ve talep kısmında dilekçede herhangi bir gelirinin olmadığını ifade edecek ve bununla ilgili ekler sunacak. Aslında hakimlerimiz UYAP sorgusuyla kişinin mal varlığını, daha doğrusu diğer bir ifadeyle adli yardım kapsamında olup olmayacağına dair her türlü bilgiyi görebilmekte ama bizler yine de işimizi sağlam almak adına E-Devlet'ten tapu çıktısı, varsa SGK çıktısı gibi belgeleri ek olarak hazırlayabilir ve de burada dilekçemizde belirtebiliriz. Bu türde bir paragrafı dilekçemizin netice ve talep veya sonuç bölümüne ekledikten sonra dilekçemizi UYAP üzerinden gönderebiliriz. Dediğim gibi bir sonraki videomuzda idari bir dava açılışının öğrencilerle ilgili tüm aşamalarını göstermeye çalışacağız. Maddelere mutlaka atıf yapmamız gerekli. Hukuk Muhakemeleri Kanunu'nun 334. maddesi ve devamı. Burada kapsam olarak da yargılama giderlerinden muafiyetimizi talep etmiş olduk. Bu şekilde UYAP ekranında işlemlerimizi sürdürdüğümüz zaman adli yardımı seçtiğimiz için ödeme ekranı bize görünmeyecek. Dosyamız ilk önce adli yardımın incelenmesiyle başlayacak ki bu noktada hemen bir küçük bilgi daha. Yine kanalımızda ifade ettiğimiz, anlatmaya çalıştığımız Ulusal Elektronik Tebligat Sistemi'ne de mutlaka bakmalısınız. Bu sistemi kullanırsanız tebligatlarda daha hızlı alırsınız ve süreci takip etmeniz daha kolay olur. Öncelikle mahkeme adli yardım talebini inceleyecek. Bir sıkıntı varsa size reddettiğini ve de niye reddettiğini tebligat yoluyla iletecek. Eğer Ulusal Elektronik Tebligat Sistemi'ne kayıtlıysan bunu çok çabuk öğrenebilirsiniz. Hemen size mail, SMS düşer. Kararı okursunuz ve Eksiklikleri gidermek için bu bir belge talebi olabilir, bilgi talebi olabilir. Size süre verilir. İtirazınız reddedilirse de mealen size denir ki ya harcınızı ödeyin, davanızı sürdürün ya da bu dava hiç açılmamış sayılır. Ama herhangi bir geliri bulunmayan kişilerin veya bir geliri olsa dahi ailesini geçindirdiği için veya da bakmaya yükümlü olduğu kişilerden dolayı onların geçimini idame ettirmesine engel teşkil edecek bir durum varsa, gelirle gider dengesi arasında mahkeme masraflarını karşılama noktasında bir sıkıntı varsa adli yardım talebi kabul edilir ve dosyamız işleme alınır. Peki davayı kazanırsak ne olacak? Davayı kazanmamız ve de kazanmamızın kesinleşmesi durumunda yine maddi açıdan değişen bir şey olmayacak. Fakat davanın kesinleşmesi sonrasında eğer haksız bulunursak da yapılan işlemler, adli yardım kapsamında muaf tutulduğumuz işlemlerin tüm giderleri bize ödenmek üzere tebliğ edilecek. Kıymetli izleyicilerimiz, bu videoda da adli yardım konusunda özet mahiyetinde bir bilgi aktarmaya çalıştık ve de işin teknik unsurlarının ana hatlarını izah etmeye çalıştık. Bir başka videomuzda, daha doğrusu bir sonraki videomuzda UYAP'taki dava açılışın detaylarına ineceğiz. De bir idari dava açılışının, bir hukuk davasının baştan sona açılışının tüm detaylarını izah etmeye çalışacağız. Bu videoda anlatacaklarımız bundan ibaretti. Bir başka videoda başka konulara değinebilmek dileğiyle efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.